Oyun Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Necat.
Ben Semih.
Bugün sizler için C S bir nokta altı.
Gel gel yanıma gel gel.
Dur oğlum dur, adamlar basıyor lan.
İlk defa bir ilk Counter.
Hop hop hop. Bir online oyun oynuyoruz lan size işte. Aa dokuz vurdu bomba, nasıl bir bombadır bu ya?
Sen ne yapıyorsun sen?
Ya kendimi senin için feda...
Oğlum ya.
Aha dur ismini değiştireyim. Öyle isim mi olur?
Oba, birine çaktım. Birine çaktım.
Lan!
Sen sen ne olacak oğlum?
Dur.
Of!
Hayır. Şu kalsın.
Nasıl vuruyor ya? Ya val kapat oç. Evet. İleride böyle bir klan kurmayı düşünüyoruz. Hatta gerekirse belki server bile açabiliriz ha.
Lan ne oldu? Map mı değişti?
Değil mi Semih?
Evet de. F Ice World oldu.
Ne güzel, Iceberg daha güzel.
C T ol he.
Fark etmez bize.
Ha bu ilk biliyorsun değil mi? Counter oynamak.
Yo, ben çok önceden beri oynuyorum.
Hayır. C T olmuyor. Tamam C T oldum ben. Neredesin? Neredesin?
Ben de jet oldum.
Neredesin?
Ben hayır, o silahı ben almalıydım.
Ha pompalı pompalı şimdi izle beni bak.
Senin üstüne ismini tutuyorum, ismin gözükmüyor. Amına koyayım.
Oo oha.
Vallahi val, vallahi val.
Vallahi val var lan.
Yüzde yüz vallahi, yüzde yüz.
Oha oha. Tüh. Kimde val var oğlum?
Ya ya vallahi vallahi ne yapıyorsun sen?
Kimde val var?
Lan ya adam yana bakıyordu. Ayın bana kaydı nasıl oluyor? Bir açıklasın bunu.
Ateistleri çağırın. Aa, birine çaktım. Oğlum biz pro adamız.
Bok gibi ya.
Senin gibi noob muyuz?
Ya mal gel teke tek kapışalım lan bir gün.
Sikecekler benim götümü şu an. Oha.
Daha bir kişi vuramadım az önce.
Vallahi vallahi val.
Ne gel teke tek kapışalım bir tane sebep bu.
Ben eziklerle oynamıyorum.
Hadi. Ya ben ismini değiş ben ismini değiştirmedim mi oğlum? Ok ok.
Abi at at beni.
Aa, abi demem lazım.
Alem buysa val benim.
Alem bu sene yatak koyan sağ. La oha.
Of.
Vallahi val.
Çık lan çık çık.
Oh. Oh adama nasıl vurdum?
Başka server'a geçip geliyoruz hadi. Oyun Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Necat.
Ben Semih.
Bugün sizler için lan!
C S bir nokta altı.
Götümde bomba patladı. Oynuyoruz. Götümde bomba patladı.
Benimki orijinal Necat.
Benimki de orijinal.
<laughs>
Ya abi adam nasıl vuruyor beni ya? Yeter artık, val kapat artık. Ha, oha tek kişi Semih, bize geç, bize geç.
Oo, hadi ben dur size geçeyim, dur size geçeyim.
Bize git Semih. Beyler ben proyum da.
Ha oğlum bir aa, adam, adam size attı hadi.
Beyler ben proyum da Semih biraz normal. <laughs>
İleride ya da tek tek kapışımıza görürsünüz. O değil de klan açmayı düşünüyoruz.
Ben eziklerle tek tek kapışmıyorum. Ya hep vuruyorlar ya. Hep vuruyorlar, yeter artık. Yeter artık, yeter, yeter.
Vallahi
Gördün mü?
Öldüm tabii. Hadi Semih, Semih bak pusuyorlar, pusuyor. Geliyor bir tanesi bak, A W P var, A W P sakın çıkma.
Kaç?
A W P ile bekliyor, sen de bekle. Bak geliyor bir tanesi, yavaş yavaş geliyor. Sol duvarın dibinden geliyor, öbür tarafta. Dipten geliyor, eğildi eğildi geliyor, eğildi. Eğildi.
Hani oğlum geldi diyorsun kimse.
Geliyor, geldi geldi. Şu an seni görmüyor tabii, sen de kutunun arkasındasın.
Geldi bizim mekana girdi mi?
Geliyor. Geldi geldi, şu an kutuya baktı, şu an döndü aşağıya bakıyor şu an. Evet sondaki seyirciler, Semih pus, sakın çıkma Semih. Shift'e basarak geliyorlar. Aşağı indi, aşağı indi, o tünele indi, tünel. Semih geliyor geliyor, geldi.
Tamam.
Al onu.
Ya oğlum canım azdı ya.
Nope.
Canı kalmadı ama.
Nope, iki canı kalmış.
Al işte dedim sana.
Ben yanlış silah almışım bak şimdi izle.
Ya ben de gel, ben de gel. Şşt.
Abi bus bus base. Bus base. Semih şuraya bir eğilsene, Semih şuraya bir eğil.
Tamam. Gel.
Eğil şuraya.
Geç geç geç.
Aa, birinin daha gelmesi lazım.
Ya ileride ne biliyor musun? Fanlarla C S.
Hakikaten ha, aslında onu yapabiliriz.
<laughs> Gel gel lan yanıma geldi. Yan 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 durak.
Klan açmayı düşünüyoruz. Eğer böyle klan açık çok böyle on beş yirmi kişi falan katılım olursa şey server bile açabiliriz C S'de.
Evet evet hadi annesi annesi.
Ama tabii C S videosu öyle çok gelmez ya. Hadi haftada bir kere falan. Aç aç. Lan geldi geldi geldi, vurdum.
Tamam bana bırak bana bırak.
Can da gitme daha enayiden. Birinde A W P var.
Oo orada orada. Alan öldüm.
Vurdum vurdum kanki, sen sıkıntı yapma.
Gitme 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 ne var?
Çabuk dur dur dur, pusuyor orada. Hadi alalım onu hadi. Hadi.
Ölmüyor ölmüyor, sıksana şuna. Helal.
Oba! M L G işte bu, çak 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 çık çık çık.
Helal. Çak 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 çak. Ben ben abi çakıyorum ya. Bu ne? Al. Ha, alamadım zaten.
Para var istiyorsan vereyim para.
Al. Al lan on dolarım kalmış.
Baksana General Semi Semert Mert oldu lan. Abi nasıl vuruyor hemen ya?
Ne?
Mert var, bir tane Mert var orada.
O yüzden hani video
Lan! Abi adam gördün mü nasıl vurdu ya?
Vallahi var.
gördüm.
Sivit var, sivit.
Speed var lan, adamlar çıkmadan bak bak nasıl hızlı gidiyor adamlar ya. Ayım speed alan karışık ile açmışlar lan.
Ağlamana gerek yok bu kadar ama neyse artık.
Adamlar, adamlar üçü bir arada da var. <laughs>
Ağlamana gerek yok yani. Adamlar full bize <laughs> koyuyorlar.
Ya oğlum ben alışayım, ben ne zamandır ben bir aydır Counter'a girmiyorum lan.
Ben de daha bugün sabah girdim lan ilk defa.
Ne bileyim.
Sen sen bana diyorsun ben her, her gün Counter oynuyorum ya kolpacı.
Okul varken oynuyordum.
Okul yok mu?
Oo koydum.
Of!
Oo, headshot'a bak.
Of! Of!
Semih ayın wall speed her şeyi açmışsın karışık.
Burada adama beş dakika koymuşum var ya, adam oyundan çıktı. Şaka.
Birazdan ban yiyeceksin ha, o admin galiba.
Ne yapayım oğlum, Allah izlesin beni, adam beni izliyor dur.
Yo admin değilmiş, ne sikinde değil, devam et.
Oo bak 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 bak.
Nerede nerede nerede?
Sen de o, sen de al onu. Alamazsan küfür yersin Necat.
Oo yirmi altı yirmi altı yirmi altı kaldı, yirmi altı. Git lan.
Geldi bomba geldi kaç.
Lan git sıksana adama, aptal seni mal.
Dur ben söyleyeceğim dur dur.
Geri zekalı bu.
Adam adam pusmuş sizi bekliyor ya, çıkma.
Yüzde yüz yerine var.
Pusmuş mu?
Geliyor geliyor.
Kaç canı var?
Gel. Aynı yerde balkonda bekliyor.
Aşağıdan mı geliyor, üstten mi geliyor?
Yok üstten üstten de hala aynı yerde. Hah bak geliyor geliyor üstten geliyor üstten geliyor.
Kaç canı var?
Geldi. Helal.
Oo seksen dört koydum tek seferde.
Oğlum ben hayır canı yüz lan.
Sen yüzden nasıl öldü?
İkinciyi de vurduk ya.
Hoppa. Bombayı salladı abi. Abi.
Boşa sallıyorsun.
Adam bomba attı, kaç.
Lan oha. Ölüyordum ölmedim. Gel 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 onlar gelsinler. Niye biz gidiyoruz?
Vurdum birini, vurdum sayılır. Ay vuramadım. Az siktir. Bir tanesinin canı çok az. Bak bir tanesinin canı çok az.
Tamam bırak onlar gelsin. Ben niye gideceğim?
İki canı var lan bir tanesinin.
Ya gel gel söyle kayın.
Gelmiyor. Bak biri geliyor geliyor geliyor. Bak koşa koşa geliyor hem de. Geldi. Sıcaklık geldi, bomba attı, bomba attı. Geldi, içeri girdi, içeri.
Öbürü de gel, öbürü geliyor. Kapı öbürü duvarları tarıyor.
Geldiğin geldiğinde söyle.
Geliyor. Gelmiyor, puslu geliyor. Geldi. Geldi.
Adam koşarak.
Ge geç dedi lan gel dedi.
Aynen geç dedin.
Ha, hadi lan, hatta erken söyledim ya. Geldi diye. Ben de bize bizi sikmeye şey yarama.
Silah kalmadı silah. Çıksanız oğlum.
Yani çok istek olursa server açacağız. Adminlikler beş milyon.
Aha ya kaydım birine.
Oo Semih, ben sandım kendim eşya çaktım ha. Ne güzel sev sevinmiştim bir an.
Hadi hadi olsa da biliyorum. Bunlar bomba bol ağzına.
Amına kodumun çocuğuna bak ya. Hep bana vuruyor hep.
Herhalde bomba, bomba beleş. <laughs>
Oruçlu oruçlu ana bacı gireceğim şimdi birine bak. Daha öldü bak, bizim Mert'e bak.
Ya iftara yarım saat kaldı. Farkında mısın?
Harbi mi lan?
Evet.
Aa harbi, dur o zaman. Dur ben ben bir pompalı alayım şunları, yeter artık.
Ya bekle abi bak beraber gidelim. Aha benim para yok.
Ben de yok, elimdeki silaha baksana ne aldım. Fakirlikten.
Bende bu var. Ya ne ne silahını alsana bana.
Bomba sallayayım mı?
Silahını silahını.
Kafasını. yirmi koydum be.
Bomba sallamayı bilmiyorsunuz. Pat. Oo.
Oha! Oha! Oyunu kapatıyorum. Geliyor geliyor, öbürü geliyor, öbürü geliyor, bomba attı.
Bir.
Geliyor, geldi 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 geldi. Geldi hadi, iki kişi birden geldi. Oo tecavüz seni.
Var o o diğerinde can kalmadı. Eminim sende can kalmadı bak. Say, bak canı kaç canı var?
Bakayım. otuz canı var. O bana nasıl headshot çaktı lan, gördün mü?
Bırak gelsinler.
Anneni söyle bağırmasın. Pus abi pus, vallahi çıkmıyorum artık, yeter. Hep ben ölüyorum lan ilk. Oo! Ya hep beni vuruyorlar lan.
Ben aldım ben, sen rahat ol.
Ben insanlar sıkıntı.
Gelen var mı gelen onu söyle.
Geldi ya, geldi hepsi geldi, içeri girdi bir tanesi. Geliyor. Geliyor. Babiri kapısına böyle geldi. Solda solda.
Hadi be onu da alıyordum. Gördün mü? İki kişi gelmişler var ya babalara gelsin alamaz beni.
Abi ben ben tam ben
Abi sen dursana yanımda, sen neye gidiyorsun ya?
ben hep amele gibi koşuyorum, hep ölüyorum.
Ya bak bak yanında bak ben görüyorum herkesi alıyorum senin sen olmadan. Pat. Ben o canı gitti adam.
Bomba atayım mı reis abi?
Gel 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 yanıma gel, içeride duralım gel.
Of, birine iki vurdum.
Gel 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 gel. Ha buradayız biz, tamam mı? Altı yap altı.
Yo altı de altı de altı de.
Tamam.
Ya hepsi Dust iki dedi. Dust iki olursa mapı değiş, server'dan çıkarım söyleyeyim. Yani Dust iki olur.
Geldi geldi geldi. Lan öldüm ya öldüm. yirmi dört can önünden git. Helal.
Tamam. Tamam aa, bomba.
Daha gene hadi be.
Dur dur ben silahını alayım. Ya abi nasıl seksen dört vurabiliyor her seferinde bu adam ya?
Ara vallahi bu yeter lan, bala bala şansa vuruyor. Adam eğiliyor. Takımı da güçlü ya.
Al o pusuyor bizim. Bu A W P mi var elinde?
Evet.
Çıkma lan. Aslında çıkacağım böyle gizli gizli gideceksin, her türlü alırsın ha.
Mal oğlum. Aha dur geliyor.
Hadi Mert. Hadi Mert.
Hadi Mert hadi.
Hadi.
La mal oğlum nerede olduğunu bilmiyor ki.
Hadi lan, helal sana be Mert.
Helal olsun be. Koçuma bak be.
Tribünler ayakta. Abi hep ben ölüyorum. Vallahi çok sinirlendim ya.
Bende mermi var.
Uf, oruç benim başıma vurdu. Yoksa ben biliyorsun ben ayım prosuyum.
Yo sen çok nopsun normalde.
Arkadaşlar şimdi izlersiniz. Oğlum geçen surf oynayayım dedim.
Ben sarı on numara oynuyorum he.
Ağzıma sıçtılar ya.
Bir ara gel surf oynayalım, beni izle.
Dur açarız birazdan yazı. Baba full bomba sallıyor. Abi ben pusacağım, yeter lan.
Gel üçümüz de buradayız. Lan çık beni koruyun var. En çıkta ben kaldım.
Geldiler ha, geldiler. Aa helal lan, yürü lan yürü, basıyoruz.
Kimse yok lan.
Aha çıktı çıktı. Solda solda.
Ya can, can yok oğlum, can yok.
Lan nasıl yok canı?
Lan nerede? Abi. Nihat,
Can yok dediğin adamın seksen sekiz canı var.
bir tane koydum işte tam kaçtı. Lan ben otuz beş vurmuşum, nasıl yine seksen sekiz kalıyor ya?
Allah seni. Bari can yok deme de adamın üstüne amele gibi koşmayayım.
Ben ben kertemeyen keleğe vurmuşum.
Uf ne koydu ha. Abi benim o dört yüz oynayamıyorum ben ya.
Abi gel teke tek kapışalım.
Ya ne teki teki ya.
Yemedi. Hadi.
Ben burada biraz adam vurup adam gibi şey yapmadan çıkmayacağım.
Tamam da abi gel sen. Ben direkt koyuyorsun. Bak ben anlı peşindeyim, gel sen de.
Ya ben harbi gidiyorum. Aa lag oldu lan. Lag oldu lan serverda. Oo. Adamdaki lag'a bak lan.
Öldüm öldüm kaç. <laughs> Lan.
Geliyorlar mı?
Geliyor geliyor.
Mikrofonu üfle.
Bekle. Tamamdır. Görüyor musun abi nasıl koyuyor?
Cızırtı geldi arkadan ya. Budur, budur, budur.
Ben de tamam ben de o. Yani bir kişi kaldı. Bekle bekle gitme.
Nerede, nerede?
Bak dur geliyor geliyor dur. Sen sen girme o gelsin bırak. Bırak abi.
Geliyor mu böyle?
Dur daha dur bekliyor sen dur. Gel geldi.
Nerede bekliyor işte?
Vur onu vur onu ya seksen üç canı var. Bak orada bekliyor tamam mı? dört üç aldı yerden. Geliyor.
Ah!
Ya nasıl vurdu seni o ya?
otuz dört iki kere otuz dört vurdum ya.
Sen hangi silah alıyorsun? dört iki çaksan onu.
dört iki oynuyorum hep.
Sen demek dört iki oynayamıyorsun.
Aynen abi ben dört iki yapamıyorum vallahi bak. Akrep aldım şimdi, bakayım ne yapacağız akrepte. üç bir mi oluyordu, üç iki oluyordu değil mi bu akrep?
O kafamdan vurdu.
<laughs> Kafamdan vurdular.
Gördüm headshot yedim.
Hatta var aslında şimdi Steam indirimleri başladı ya.
Evet.
Belki bir Global Offensive çakabiliriz ha.
Çok güzel oyun ha harbi diyorum.
Belki bir çakarım alırım bir tane ta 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 videosu hemen anında pat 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 biter.
Ama Teknosa'da falan daha ucuz oluyor bu oyunlar ya.
Bulup. Nerede?
Teknosa'da falan.
Niye reklam yapıyorsun?
Reklam yapma of değil.
Hadi. Lan oğlum bizim takım ne kadar enayi bir takım ya.
Aa!
Helal olsun. Geldi, bekle gelme, bekle dur.
Oo!
Aa, geliyor geliyor bak, tamam yavaş yavaş geliyor. Şeye bakıyor, diğerine bakıyor, diğerine sıkıyor. Öldü öldü.
Sen oradan çıkmayacaksın.
Helal olsun be.
Aa!
Helal olsun sana.
dört üçü ver, dört üçü ver. Oh, dört üçü aldım.
Helal olsun sana.
Ben akreple fena pro oldum ha.
Necat abi.
Aa!
Necat abi sana.
Aa!
Helal olsun sana. Helal olsun, helal helal olsun.
Tamam sus lan.
iki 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 çaktım, bekle şimdi gelsinler.
Adam acımadan ırzlarına geçti. Evet işte acımadım. Hepsinin kafasına beynine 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 vurdum hepsinin işte. Bu.
Gel şimdi Kamil.
Kan gövdeyi götürdü. Nereye götürdü bilmiyoruz.
Neredesin sen?
Ben böyle pusu bak o köşede eğiliyorum.
Bak bana karşı karşıya bak. Karşı bana bak. Sağa bak. Sol.
Şimdi grubu arkanda adam sana kayıyor ya, ben sana <laughs> söyleyeyim.
Babası gelsin.
Ben geldim ya.
Adam babası mısın?
Evet.
Adam herkesi vuruyor lan.
Geldi geldi geldi. Oha.
Lan oğlum. <laughs> Oh. Adam team kill yaptı.
Çık lan serverdan.
<laughs>
Çık lan. Dur.
Aleykümselam.
I P söyleyeyim de girip oynayalım yeter.
Ne yaptın? Nereye girdin?
Çıktım dur server. J ile gireyim mi? Neyse ya.
Hayır öyle olmaz. Aa ne sen çıktım iki kişiye kaydım.
Sen çıktın, iki kişiye kaydın.
O üç kişiye kaydım. Neyse çıktım hadi seyre bul.
Az kişilik bir tane var gel.
Sonra?
Dur söyleyeceğim girebilirsem server'a. Of bir de model falan yüklü ne tamam.
Kaç?
Dur.
beş yüz.
Sonu yüz yetmiş sekiz. Oy la o adam sikti herkesi.
C T misin T misin?
Teyim.
T mi C T mi?
Zaten ikiye iki oynuyoruz. Oha!
Lan beni de T'ye attı direkt.
Semih hileyi görmen lazım.
Hadi.
Yemin ediyorum.
Ha.
Oha bir tane vurdu.
Lan o neydi lan, hile mi var bunlarda?
Ha hile hile baba nasıl vuruyor?
Bir dakika dur izleyeyim bir dakika dur.
Ben de onu izlemeye çalışıyorum. Baba baba nasıl vuruyor?
Ayime bak. Val var lan herhalde. Yok oğlum bence, bence hile yok.
Aa enayi.
Oğlum, hile ama yok oğlum val, garanti val var da.
Lan bir önceki el videoda görürsün duvardan vurdu lan.
Aha. Zaten val var.
Eyvallah var tabii, ne bekliyorsun?
Bu sizde bizdekiler hile var. Oha lan çık çık çık.
Nerede? Oo nerede ama görüyor musun?
Ne bir tane surf bulayım gel akak surf'te.
Dur disconnect. Dur ben bulayım ben. Gel buldum.
Aa dur ne şey bulayım mı?
Sonu
B B B B B B.
B B.
sonu altmış beş gir.
Dur B B bulayım mı B B çok zevkli.
Yo sona aynen aynen hadi bul girelim.
Dur aynı bulmuşum şimdi kaybettim.
Dur ben buldum gel.
G G güzel G G.
G G de çok güzel.
Sonu iki yüz otuz yedi.
Tamam. Ya ben çok iyi proyum ha Bunny'de ona göre.
Beyler serverları oyun yöneticisi nokta com'dan indirebilirsiniz.
İndirebilirsiniz.
Reklam nokta com reklam da yaparmışmış.
Reklam yapardık, reklam da yapamayız yani yani. C T misin?
C T olacağız. <laughs> Aptal seni.
Ya git, neredesin neredesin? Bak o sen misin?
En baştayım.
Bak şimdi bak bana izle. Çık bir. Hadi baksana bana. Bak bak bak.
Biz zaman, biz zaman, zaman başla, zamana başla.
Aa, düştüm.
Ya bir bana izlesene bak. Bir benim bana izle sonra sen git çek git hadi.
Hayır abi izlemiyorum. Hadi yap bakayım. Al işte gördük seni bak.
İz ha izle bir, bir dur bir dur izle hadi.
Senin gördük Bunny'e. Bunny.
Ya mal.
Bunny Bunny anlaşır. Sen neymişsin be Bunny?
Görüyor musun nasıl yapıyor?
Aa geçtim.
Ben basıyorum ya. Oğlum ben.
Al sen Bunny gör. Al sen Bunny gör. Al ulan.
Abi nasıl havada durdurduk bunu? Tamam.
Of, M L G gibi gittim ha.
Kimseye bak sen.
Beyler Semih Nob yani beyler, ben söylüyorum Semih Nob diyorum yani bu oyunda.
Tamam ben ben başladım. Lan seni geçtim çocuğa bak.
Neredesin sen?
Üçüncü.
E ben orayı da geçtim. Ben bir yere ışınlandım.
Ha, ben de oraya ışınlandım işte. Ben oranın başında bekle beni.
Tam oradayım.
Hani yoksun?
O kutuların üstündeyim.
Hani oğlum?
Aa, uçuyorum şu an.
Ha bak gördüm, tamam gördüm.
Lan aşağı düştüm ya.
Ben böyle ben böyle her zaman tekte yaparım.
Adam yazmış ki surf.
Abi çok, çok bana şey gravity çok yüksek ya.
Ne güzel işte. Aa bak ben tekte geçtim.
Ben böyle, ben böyle no sayarda oynamıyorum.
Oo, en sevmediğim yer.
Ya bir kez ne oldu biliyor musun? Bak harbi diyorum. Gravity sekiz yüzden bir bana mum açmıştı. Düşün.
E
Bırak gel.
Oynanır mı sence? Ben buraya kadar gelmiştim.
oynanır. Biraz zor olur ama yani uğraşırsın ama yaparsın.
Buraya kadar gelmiştim ama harbi diyorum.
Oğlum işte benim gibi pro olursan yaparsın. Ben daha mal gibi bu en, ben bir yerde takıldım geçemiyorum.
Ben geç ben ben o üçüncüyü bitirdim bitirdim.
Abi lütfen düşme. Abi çok iyi gidiyorum, düşme. Vallahi düşmedim. Yeşile mi gidiyorduk? Harbi M L G'yim lan ben, nerelere gittim Semih?
Nerelere gittim?
Sen, sen bir de bana diyordun ki ben bu proyum bunda.
Ben proyum lan tabii.
Neyi produsun lan? Al işte en başa düştüm. Oğlum ben seni, sana fark attım lan.
Sen, sen hangi leveldesin?
Oo ben bir kırmızı ma yeşil yer vardı.
E oraya ben çoktan geçtim.
Ha yalan söyleme bari.
Ha oraya tamam tamam orada yeşile mi gideceğiz kırmızıya mı?
Yeşile ben gittim ama kırmızıda ölüyorum diye biliyorum ben.
Doğru.
Eski
Çünkü denedim Necat.
Yok lan vallahi denemedim.
Ben denedim oğlum.
Sen denedin mi?
Hayır.
Aptal.
Ah tamam. Ondan sonra oraya da geçtin mi?
Dur, hayır hayır dur, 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 dur.
Geçtim. Gel hadi bekleyeyim mi seni?
Bekle. O hemen o şeyin bitirişindeyim. O, o oraya da geçtim, hani neredesin?
Ben çok değişik. Aa düştüm. Hadi seni bekliyorum.
Bekle.
Ha bak gördüm seni, gördüm gel.
Hoppa. Hoppa.
Komutçularda yersin.
Kalsın lan, hayır hayır.
Aç de aç de aç de çok güzel.
Aç, aç, aç.
Ben biliyorum, ben hep eski Şeylerdeniz biz yani, sörfçülerdeniz.
Sör mü oynayacağız?
He.
Bittiniz oğlum, bu sefer harbiden bir düğün bittiniz.
Ice Tea çok güzel bak, ben Ice Tea'yi oyundan seviyorum.
Aslında oğlum en kolayı lan.
Yok lan şey lan işte bu hani.
Şey. Kardeş abi çok çok hızlı gidiyorsun ben yaptım.
Nerede?
Aslında hangisi hatırlamıyorum ki ben ne zaman diyeyim.
Ben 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 biliyorum.
Green kolay ama. Yok lan Green biraz zor muydu?
Benim çok kötü ya, mal mal gibi çok bir şey.
Lan dur dur.
İşte karşınızda bir C S Pro'su var.
Sen ipleri geçtin mi?
Oho oh. Aa lan tam bitiriyordum ya. Ice Tea açtı ya.
Evet zaten onu açacaktı.
Aynen biz Ice Tea'yi tıkladık değil mi? Pardon, Green'le karıştırdık.
Şimdi bak bunda beni izle daha bak. Ben başka bir şey istemiyorum.
Aga ben uçan fırlatamıyorum kendimi ya. Bak benim dediğim buydu. Hangi takım olalım Semih?
Abi bak. Ben daha girmedim. Sen hangisisin?
Dur sen gir, beraber girelim takıma.
C CT ol sonra arkamdan atla, tamam mı?
Oho o Semih.
Heh.
Paraşütlü lan bu.
Aa hadi.
Vallahi o.
Çıkarım lan ben. Vallahi ben çıkarım bak.
Çok kolay oğlum paraşütlü ya. Neyse bir şey olmaz. Neredesin oğlum, hala giremedin mi?
Girdi. C T'yim ben.
Terörist ol, ne C T'si?
Tamam te terörist oldum.
Bakayım. Harbi paraşütlü.
Oğlum ben istemiyorum paraşütlüyü ya.
Öf çık lan.
Bak şimdi gel izle.
Bir şey olmaz, ben paraşütle <laughs> daha güzel yapıyorum.
Anca noblar yapar.
Sana paraşüt notlar içindir.
Ben yapamıyorum oğlum surf. Ben surf'ü yapamıyorum aga, yalan mı söyleyeyim yani size?
Ben sefer uçuruyorum ya.
Zaten server açarsam Dust iki Long'dan başka map açmayacağım.
Kesinlikle yapamam. Tamam mı?
Lan ben teröristim değil mi? Az kalsın sikiyordum adamı.
Ya gel sen bir izlesene beni.
Dur be aga.
Abi böyle bir surf göremezsin.
Ben şu an... Lan ya yetişemedim. Bu ortada üç tane var ya hani büyük, hani istediğin ışınlanabiliyorsun.
Ah!
Hangisi işimize yarıyor?
Nasıl hangisi şimdi?
En üstteki şeye mi ışınlıyordu? Dükkana mı?
Ben ne zamandır oynamıyorum burayı ya. Hatırlamıyorum ama ben ay, nerede gidebilirim? Sen
Aynen en üstteki dükkana ışınlıyor.
Aa bir tane ara, ben biliyorum orada nerede olduğunu. Aa oraya gidip böyle gidemiyor muyuz?
Oğlum dükkanda kaldım lan.
Lan ne? İçe... Kafeste iki üç kişi var. Atla atla vur. Hadi.
Oğlum bir yerde sıkıştım, beni izleyebiliyor musun?
Hayır izlemiyorum.
İzle bir.
Ben bir silah alayım, bunları mahvedeyim, dur bir.
Ha lan kafamı yerden kaldırmam gerekiyormuş.
Kim ona vuruyor?
Adam jetpack var ya.
As bu J P K'sine geliyor herhalde. Ha ne, ben silah yerine gittim gel.
Ben oradan yeni çıktım be.
Ha şimdi bunları bir kayayım bekle.
Ben birini siktim. Na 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 na.
Ya çık ya Allah eyvallah ya.
Abi Mindi ile var. Ya ben çıkıyorum buradan he. Adam gibi surf bulacağım.
Abi jetpack var ya.
Gel be. B B ya.
Aa G G var lan, G G.
Söyle I P.
Bekle dur. Daha önce şimdi dur. Nereye gitti? Aa bir F dur. Olsun, açayım mı?
Yok yok G G.
Lan G G.
Hadi oğlum hadi.
Dur.
Fazla zamanımız yok zaten.
Sonu dur ama I P'si daha farklı. Söylüyorum. yüz yetmiş sekiz nokta
Tamam.
iki yüz on bir nokta
Evet.
elli bir nokta yetmiş sekiz.
Benim birazdan çıkmam gerekebilir.
Adam bir adam yemek yiyeceğiz hayvan.
Ekmek almadım ben daha.
Aa, ne yapalım alsaydın.
Ah.
Ama ben G G'yi çok seviyorum ha.
Good game.
Biliyor musun G G'yi?
Biliyorum tabii. Aga ben en çok senin Dust iki Long'da böyle respawn'la oynayacağım. Of çok fena oluyor.
Biz açıyorduk ya onu.
Bilemem.
Sınırsız para veriyorduk. Herkes her, her tarafta bombalar patlıyordu. Herkes val. Hangi takımdasın?
Mega Banner dört. Girdi mi seninki?
Evet.
Ben daha girmedim.
Neyse ben polis olayım da.
G G P.
Ya oğlum başka bir şey yüklüyor ya, boş ver. Neyse zaten bitirmemiz gerekiyor, bitirmemiz.
Hayır bu çok.
Benim çıkmam lazım.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Semih.
Heh.
Kapattım hadi.
Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi.